Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün size bir tanıtım videosu daha çekeceğiz. Bu da Batuhan.
Ben Batuhan, merhaba.
Ben de Ahmet arkadaşlar, merhaba.
Batuhan gelecek demiştik. Kendisi anlatsın şimdi.
Ben gelecektim Cuma günü. Yani demiştiler, bunlar demişler benden habersiz. Ondan sonra geldim işte, sınavlar bitti. İngilizce yani bitti desem çok abartılı olur. Böyle işte buradayım. Güzel videolar.
Arkadaşlar
Tahmin ettiğiniz gibi benden çok güzel oyuncular gelecek. Benden dinleyeceksiniz. Ahmet'ten güzel gelecek. Eren'i bilmiyorum, herhalde Minecraft çeker. Böyle. Merhaba, ben artık Batuhan.
Ben
aslında bir tanıtım videosu atmıştık biz ama o zaman Batuhan yoktu. Cuma günü geleceğini söylemiştik. Biz tekrar atalım dedik Batuhan'la beraber. O yüzden şimdi de atıyoruz.
Ve attık.
arkadaşlar bir de ben ne karar çekeceğimi kararlaştırdım. Yani GTA San Andreas modlu GTA San Andreas'ta Minecraft Hunger Games çekmeyi düşünüyorum. Ve Hunger Games'lerde Ahmet Gil'le olacak yine de. Yani arada sırada kendim çekebilirim. Rush falan.
Benim adımı niye söylemiyorsun?
Ne?
Benim adımı niye söylemiyorsun?
Ya Batuhan falan da olacak yani. Ben fazla tek başıma çekmeyeceğim.
Arkadaşlar benim de çok güzel oyunlarım var çekeceğim ama onları söylemek istemiyorum.
Yani şimdi hava mı atıyorsun sen?
Sürpriz olmasın. Ama sürpriz olsun.
Sürpriz olmasın.
<laughs> Sürpriz olsun diye söylemiyorum.
Tamam, hemen söylüyorum arkadaş.
<laughs> Sürpriz olsun.
Allah Allah Allah.
Ama çok güzel oyunlar çekeceğim. Yeni çıkan.
Dur lan. Neyse.
Aslında çok da yeni değil.
Bu arada arkadaşlar, bu arada çektiğimiz videolar genellikle iyi grafikli olacak.
Yani öyle GTA
GTA Vice City gibi
Abuk sabuk
San Andreas
değil.
çekmeyeceğiz.
gibi falan olmayacak da ben modlu GTA San
Gidip de Far Cry 1 çekmeyeceğiz yani.
Far Cry 3 gelebilir bu arada arkadaşlar. Yani
Eren.
<laughs>
eğer ya halledebilirsek CD'sini falan ya kutusunu halledebilirsek bir arkadaşımız getirecekti sağ olsun. O yapabilirse yani işlem olursa Far Cry 3 gelebilir. Bunu baştan şey yapalım.
Kesinlikle.
Açığa kavuşturalım.
Daha da başka oyunlar var tabii.
Far Cry 3'ü kim çekecek falan derseniz onu aramızda kararlaşacağız. Muhtemelen Ahmet ya da Batuhan çeker.
Onu Ahmet çeker.
Benden beklemeyin arkadaşlar fazla.
Çünkü Eren'in laptopu var. Hihi.
Yeni bilgisayar alana kadar bir şey yapamayacağım.
Evet, bir sonraki yüzyıla bekleyin arkadaşlar.
İyi günler, iyi oyunlar.
Ya o kadar
Abone olmayı unutmayın.
Lütfen like atın.
<laughs> like atmayı da unutmayın.